Bu biraz iddialı bir şiiri. Biraz iddialı bir şiiri. Hatta gönlüm istiyor ki mecliste seçilmiş olan milletvekillerim bu şiiri okuyup yemin etsinler. Kâzım Karabekir'in Millî Yemini. Yok, yok, yok. Artık keyfi işler yok. Hakimiyet milletindir. Namına rey verme yok. Kontroldan men edip de reyine el değme yok. Siyasi ve içtihadi bahaneler icatla keyfi tevkif, keyfi hüküm, keyfi aramalar yok. Hakaret, işkence yok. Gizli kızıl pençe yok. Çalma yok, çırpma yok, iş karışıp yağma yok. Namusa el atma yok. Diyar diyar süründüren, şahsi kazancı söndüren, entrikalar döndüren gizli gizli eller yok. Kanunlardan başka tarzda emredecek diller yok. Bilgiyle emek haktır. İltimas yok, rüşvet yok. Adalet ve haktan başka emredecek kuvvet yok. Yok olması lazım gelen şeyi eğer yapar isem şerefsizim, namussuzum. Bilir görür susar isem vatan sevmez bir hissizim. Yok, yok, yok. Ölü gibi susmak yok, hürriyeti kısmak yok.